Evet arkadaşlar, bugün dediğim video sonunda geldi. Ice Scream sekizin gizemlerini yapacağız. Oyuna özel mod geldi. Modu açıklamalara koyacağım. CyberHacker mod yaptı. Çok güzel bir mod. Bugün Ice Scream sekizi inceleyeceğiz bununla. Evet, oyunumuz başladı. Play'e basıyorum. İzleyeceğim zaten God modu açarız. Bu arada Evil'in dönüşmeye gelirse çok güzel olur. Bundan play alsın. Tek Rod var. Onlara da bakacağız zaten oyunda. Evet, fragmanımızı geçelim, izlemiştik. İzlemeyenler kanalımıza geçip YouTube'dan izlediğimiz fragmana gelebilirler. Evet. İlk merak ettiğim şey var benim burada. Nak bitiyor. Acaba arkasında biri var mı? Hemen şöyle uçarak geçelim. Yallah. Kimse yok mu? Bu kadar mı yani? <laughs> Kimse yok. Ne oldu? Aha, Rodo. Aha, alın lan, alın lan. Bu arada Charlie ile bir şey ölüyor arkadaşlar bu arada. Rod olabiliyormuşuz. Şimdi no creep diyeceğim. Evet, böyle daha mantıklı oldu. Açın lan kapıyı. Gerçek Rod geldi. Rod'un sahibi, açın kapıyı. Zınk. Zınk. <laughs> Neyse. Rod, Rod modundan artık çıkalım. Undo dedim. Etrafta gezelim. Buraları sekizinci oyunda görmüyorduk. Sadece arka kısmı görüyorduk. Ve burada doğru diyor. Galiba güncellemede buraya yeniden geleceğiz. İlk önce gidelim, biz bir görevimizi yapalım. O klipleri dışarı çıkınca evet. Klasik sadece bu oda var. Ve gördüğünüz gibi pembe oda, pembe sıvılı odamız hala burada ve içi boş. Burada arka bahçede Evil'den dolanıyor Evil'den. Selamünaleyküm. Nasılsın dostum? <laughs> Gizem videosunda çok zevk keşfedeceğiz. Geçiyorum ve hiçbir şey olmuyor. Gidelim biz normal görevimizi yapalım şu anda. Ah nerede bizdeki? Ve bu arada çakma duvar koymuşlar. Buradan mutfak gözüküyor. Bakın burada cam var. Gördünüz mü arkadaşlar burada? Duvar camı koymuşlar buraya. Kandırıkçılar. Adamı kandırıyorlar. Bakacağız her şeye. İlk önce normal yerimize gidelim şuradan. Biz kapıyı tıklattığımız yer nerede?
Şurası. Şurası evet. Kapıyı itiyorlar, tamam. Gelelim bir normal görevimizi yapalım ilk önce. Aslında arkada kimse yokmuş arkadaşlar orada. Biz var sanıyorduk ve arkada kimse yokmuş. Yani oraya sadece animasyon koymuşlar, kapı itme animasyonu.
Liz, Mike, Charlie!
Evet, artık indiğimize göre ilk olarak müze gizemlerinden başlayabiliriz. Müzeye tıklayıp müze görevini alıyorum.
I miss Chloe.
Bunu da açayım.
I've had her for as long as I can remember. She's always been such a good friend.
Sınırsız koyuyorum ve rahibeyi açıldı trolleyeceğiz bununla. Gel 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 rahibe. <laughs> Keriz ya, dur. De rod olalım, öyle trolleyelim. Oğlum seni trollüyor diye. Gündüzü sevdim. Dikeni battı tam dedim olur. O benim ilacım nasıl oldu bak bak. Her şeyi koydum abi. Aha! Yine patladı keriz. Bu kadar troll yeter rahibeye. Bana troll olabilir ve şeker kıyafetleri olabilir. Orayı rahibeyi kapattık. Şimdi müzenin gizemlerine geliyoruz. Gidelim bir müzeye. Sırayla tüm gizemleri kontrol edeceğiz. Brookhaven güncellemesinde inceleme gelecek bu arada bu hafta. Yeni güncelleme gelmezse inceleyeceğim. Nereye geldim lan ben? Zıplama yok oyunda zaten. Yüzü sevdim. Dikeni battı. Tam dedim oldu. O benim ilacım nasıl oldu bak bak. İndim arkadaşlar. Ve ve ve
I'm not so sure about this, guys. But I will try.
şu an ben makine dairesindeyim.
Gündüzü sevdim. Güneşi battı, tamam dedim oldu. O benim ilacım, nasıl oldum ben? Şimdi bu benim peşimden geliyor hep. Beklemeyin beni diyorum. No creep. Lan böyle çok kötü. Playhouse Road'dan çıkacağım, öyle yapacağım. Playhouse. Burası neresi? Yakında müze var. E bizim fabrika nerede? Bu konuda kısım var. Ben biraz yukarı çıkarsam kesinlikle fabrikayı bulurum. Çıkıyorum ben şimdi yukarı. Hala çıkmadım hiçbir yere. Gündüzü sevdim. Buraya gitmek haklıymış galiba. İlk önce burada görevimizi bitirmek gerekecek diyorum, şaka. Buradan dışarısını bulmam lazım bir. Ben çıkıyorum böyle ileri doğru. Acaba ne olacak? Evet, hiçbir şey yok. Simsiyah bir yer. Ne gibi müzede bir şey yokmuş arkadaşlar. Gizli bir yer falan. Şimdi laboratuvara geçiyoruz. Ben şu anda laboratuvar modunu seçtim. Yeniden başlayacağım.
To be me.
God mod açık, no clip açık. Evet, buraya tekrar geldim. Ama maçta çok karanlık. Saf pasta var elimizde çünkü Charlie'yi aldık. Arka bahçeye geldiğimizde aslında buradaki her şey fotoğraf. Tıkladığımızda büyük ihtimal bizi farklı bir yere getirecek. Tıkladım ben. Evet. Mati'ye geldik gördüğünüz gibi burada da.
Why does it always have to be me?
Buradan Mati'ye geldik. Buraya dün ya, bitirmiştik hatırlıyorsanız. Bugün mod menüsü yapıyoruz. Buraya da yine bunun şeyini yapmışlar, inandırıcı olsun diye. Buraya onun kağıdını koymuşlar gördüğünüz gibi. İnandırıcı olsun diye resim eklemişler.
Ve burası açık arkadaşlar. Size buradan pembe odayı göstermek istiyorum. Evet. No clip'i açayım da kurtulmuş. Evet, burası normal pembe bir sıvı. Öyle demek istiyorum. Şimdi laboratuvar nerede? Etraf çok karışık. Ya benim şu an laboratuvara gelmem lazım. Evet, burası böyleyse şuradan yukarı kata çıkarsam da büyük ihtimal laboratuvara ulaşacağım. Çok karanlık yapmışlar abi ya. Evet. Evet, buradan laboratuvara geldik. Buradan buraya geçtik ve list diyor ama list yok. Oyunun hataları. List diyor, burada list yok. Oyunun hataları.
Jay, I need your help.
Dur, J'yi buraya getireceğim.
Jay, I need your help.
Kabul etmiyor. Bunlar rahibeyi trolleyeceğim. Dur, dışarı çıkacağım. Bunlar rahibeyi trolleyeceğim. Zaten burada da yapacak yerimiz kalmamıştı zaten. Çıkamıyorum kanka. Görevden çıkmam lazım. Tam görevden çıkmam. Rod'un kulübesinde en çok gizemimiz Rod'un kulübesinde var. Hadi Rod'un kulübesine geçelim. Arkadaşlar Joseph'in Arkadaşlar Joseph'in koteyine bastım.
My parents are surely looking for me. Liz and Charlie were on the news.
Bu görevimiz orada. Rahibeyi birazcık trolleyelim. Tam dedim oldu. O benim ilacım nasıl oldu baba. Hadi ye bakayım rahibeyi. Sen rahibe oyunundakisin. Ye rahibeyi. Bizi yedi. Neyse. Evet arkadaşlar, Rod'un modundan geç çıkacağız şimdi. Main menüden bizim no clip açmamız lazım bu gizemi yapmamız için. Gizem çok değişik. Silah tüfek vurma yerini göstermiyorlar oyunda maalesef.
Bizim kaçacağımız yeri ben bulamadım. Biz nereden kaçmıştık arkadaşlar? Her yer çok karanlık. Her yer çok karanlık arkadaşlar. Biz nereden kaçmıştık? Hatırlayamıyorum. Hem buradan. Yok. Bura değil. Bir tane yoldan gideceğiz arkadaşlar. Ve evimizi göreceğiz. Öyle bir gizem var ve gerçek. Ben denemiştim. Şu an yerini hatırlayamıyorum sadece. Sebep o. Geri döndüm. Hiç aydınlık değil ki burası da. Bizim kaçtığımız yer neredeydi ya arkadaşlar? Oraya benim internetten bakmam lazım. O arabayla kaçtığımız yeri bulamadım ben. Şimdi bir şeyler buldum biz. Her zaman ana kapıdan kaçıyoruz. Ama oyunun bu kadar karanlık olması sebebini ben de bilmiyorum. Burası bayağı karanlık. Ben bir aydınlaştırmak istiyorum burayı. Hangisi aydınlatma? Son orayı mı? Değil. Bu değil. Bu değil. Abi ben bulamadım. Aydınlaştıracağım onu. Abi. Kayboluyorum resmen ya. Asıl gizemi bulamıyoruz. Böyle bir şey olur mu? Şimdi ben şu YouTube'dan bakıyorum. Heh. Bir tane video buldum. Amazing Gamers'ınmış. Ben bir normal yere döneyim. Oradan benim bakmam lazım. Amazing Gamers'ın bir tane videosu var. Aa! Aa, biz maskenin oraya da gelebiliyormuşuz. Yeni bir dünya mı? Aa, bura çok aydınlık. N- nasıl yapmış? Evet arkadaşlar, ekran aydınlatması yaptım.
Ekranı aydınlattım ama sağ sol döndürmesi yapmıyor bende. Heh. Yaptı, şimdi o klibi açıyorum hemen. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Bakın. Bakın artık aydınlık gözüküyor. Biraz daha bakın bakın. Evet, böyle olacaktı. Bir sürü sokak lambası. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Dümdüz ileri gidiyoruz buradan. Evimize varacağız arkadaşlar buradan dümdüz giderek. Dümdüz dümdüz. Yukarı çıkmayacağız arkadaşlar. Dümdüz buradan aşağı doğru gidiyoruz. Zaten bu- burada bir yerde taşa çarpıp kaza yapmıştık. Araba kazası diye koymuşum final chapter'da zaten. Evet. Bakın burası arkadaşlar. Neighbhord tamamlandı. Tamamlanıyor yani, yapılıyor. Evler hangisi? Aracı var şu galiba. Ya da bizim ev şu. Dur şurada bir nokayı kapattım. Evet, evlerimiz. Aga be. Evlerimiz. Girilmeyen yerlere böyle uçarak girebiliyoruz işte. Bir de oyunun sonunda bir tane sahne vardı. O sahneyi de kesinlikle oyuna koymaları lazım. Size o sahneyi göstereceğim bir de. Bu çok güzeldi neighbhord görmemiz yani. Ne bileyim, neighbhord'u gördük ya. Sokak lambalarıyla tekrar fabrikaya geldik. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Buralarda bir yerlerde şu olması lazım. Evet. Bunun altında da gizli oda var. Buraya ilk defa geliyorum. Buraya gelmiştik değil mi? Yok. Burası far- daha farklı. Burası Game Over'larda yapılan yer. Ve görürsünüz bazı kafesler yok. Demek ki iki tane daha arkadaşımızı kurtaracağız. Norman ve Casper. Burada da yine borularımız var. Klasik borularımız aga be. Neyse. No clip'imizi açalım ve aşağı uçalım. Rod'un maskesinin olduğu gizli odaya da gelmiş bulunmaktayız. Bu odada Rod'un kameraları vardı. Gördüğünüz gibi burada Rod'un şöyle maskesi vardı. Ama, ama her şey kayboluyor. No clip'te daha güzel olur. Evet arkadaşlar, şöyle bir yerler vardı. Kamera odası. Gördüğünüz gibi şurada Rod'un maskesi var. Rod burada maskesini şarj edip takıyormuş. Alt katta da bir oda var. Buranın gizemlerini hiç bilmiyorum. Şöyle bakarsak odaya, odada Rod'un gizli odası işte. Evi, gizli evi gibi bir yer. Yukarı çıkıyorum tekrardan.
Arkadaşlar son olarak Rod'a bir Superman eşliğiyle bir dans yapabilir miyiz abi? Bir yolda. Rod'a Superman eşliğinde. Derdine derman Spiderman da Deadpool'a derman Spiderman. Normalde arabam şu tarafa doğru düşüyor bizim silahımız. Ama onlar fark etmeden dümdüz gidiyorlar buradan. Burada azıcık gidiyorlar, bir yerde taşa çarpıyorlar. Kaza yapıyorlar yani. İki kişi ölebilir. Oyundaki düşüncelerim bunlar, evet. Neighbor orada gidelim, oranın orada Rodby bize dans yapsın. Tamam. Şurasıydı. Hatırlıyorum. Bir de kendi evinde dans yapsın. Şöyle. Bu arada atmosferlerden falan şunların rengini değiştirip enemy'lerini, hasarlarını bir şey yapabilirim. N P C. Rod. Rod spamlayacağım buraya süre. Remove al dedim. Spawnlanmıyor ki Rod. Spawn tuşuna basacağım. Rod yenmiyor ki. Neyse, çok değişikmiş. Preas'tan buradan Rod diyorum. Şemsettin. İn arabadan Şemsettin. Bin arabaya Şemsettin. İn arabadan. Şemsettin. İn arabadan Şemsettin. Bin arabadan Şemsettin. İn arabaya Şemsettin. Bin arabadan Şemsettin. İn arabaya Şemsettin. Buradan direkt tüm şehri görebiliyoruz arkadaşlar maşallah. Belki fazla yapmışım, indireyim şunu. Ben bu ne? Çok kötü oldu. Ha, böyle güzel oldu. Evet, burada da evlerimiz var. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün tüm gizemleri test ettik. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.